Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bir değişiklik olsun diye dedim buradan başlayalım. Dediğim gibi kaktüslerin birçoğunu götürdüm komşumuza. Sadece bunlar kaldı burada süs kaktüsler olarak. Süs kaktüsü dedim yani şunlar özellikle de bu küçük türler. Tabi asla bunu vermem. Bu benim favorim. Bakın ne kadar büyük oldu. Bir gün bunun boyunu da ölçeriz. Yani bunun yerde bir plaka daha var. Yani nasıl desem, şu bir kanat var ya. Şu bir kanat. Altta bir tane daha var yani şu gövde. Şunu gördünüz mü maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Aloe vera aynı şekilde. Burada sukulentlerim var. Şunlar kaktüs. Şimdi arkadaşlar sizlere bıldırcınlara yumurtalarını açacağız. Hayvanlarımıza vermek için. Şimdi içeri geçelim. Ben tripodu kuracağım. Sonra tekrar göstereceğim. Nasıl haşlanır, nasıl soymamız gerekir, nasıl vermemiz gerekir. Şimdi iyi bir şekilde bakın. Ve şimdi videoya başlayalım. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz bıldırcın yumurtalarımız var. Sayısını tabii ki de bilmiyorum. Ben bir ara öğretmenim için bıldırcın yumurtası götürmüştüm. Kuluçkalık. Makine çalıştırmayınca o yumurtalar da artık yedi mi bilmiyorum ne yaptı. Bozulmuş da olabilir. Onun karşılığında bana yumurta getirdi. Bunları haşlamak için cezve herhalde biraz küçük gelecek. Onun için şöyle küçük bir tencere var. Bu tencereyi çok seviyorum. Çok küçük. Sirke. Yani bu olmazsa olmaz sirke. Ve su. Şimdi arkadaşlar yapacağınız size karışımı göstereceğim bakın. Neden bir şişeymiş şurada. Şimdi görüyorsunuz değil mi içine? Sadece dibine şöyle tripodla göstereyim, şöyle telefonla. Bakın sadece dibini kapatacak kadar koydum. Sadece. Şimdi şunu yavaşça koyayım yere. İçine koydum. Şimdi yumurtaları koyalım. Sayarak isterseniz koyalım. 1. Bismillah demeyi unutmayın. 2 11 oldu. Ben içinden sayıyorum. 12 13 18 19, o bayağı varmış. 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30, 31, 32, 33, 34. 34 adet bıldırcın yumurtası. Şimdi şunu lavabomuza koyalım. İçine sulayalım. İçinde birazcık şeyler vardı çünkü. Şöyle gördüğünüz gibi görüyorsunuz. Bakın yani ilkine bunu almışım. Sirkemizi ortalıktan kaldıralım. Şimdi su ekleyeceğiz. Suyu yumurtaların şeyine göre, fazlalığına göre ekleyeceksiniz. Unutmayın. Koyuyorum. Aha. Şu an bu yumurtalar üste çıktı. Bakın. <laughs> Görüyorsunuz değil mi? Bu yumurtalar çünkü birazcık eski. Onun için. İçinde çatlamış olan mı var acaba? Neyse bir şey olmaz inşallah. Dibe batan yumurta taze. Üstte kalanlar eski yumurtalar. Bunu unutmayın. Yumurta deneyi bu. Şimdi ben bunu ocağa koyacağım. Şöyle alayım. Ben bunu videoya kapatacağım şimdi arkadaşlar. Ta ki soyma işlemine kadar kaynayacak falan çıkartacağım, soyacağım. Öyle göstereceğim. Çünkü birazcık soğuması da gerekiyor. Yumurta soyunca ben geliyorum yumurtaları. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yumurtaları soyduk. Şimdi bu kabukları ne yapacağız biliyor musunuz? Kesinlikle atmayın. Kabuklar çok faydalı. Hayvanlarınıza verebilirsiniz. Ben yumurtayla bir vermeyeceğim çünkü yumurtayı da yemiyorlar o zaman. Bunu kurutacağım. Şu an ıslaklar çünkü. Yerlerse yerler, yemezlerse kaktüsler yiyecek. Kaktüslerin dibine koyacağım. Yani her şekilde yararlanacağız bundan. Şimdi ben bunları doğrayayım. Yani doğramak diyeyim. Bunları iyice bir halledeyim bunu. Sonra hayvanlarımızın yanına gidelim. Bugün hayvanlarımıza fazla yem vermedim ayrıca. Yumurta vereceğim çünkü. Ördekler zaten bir şey yemedi. Onlar daima suyun içindeler. Bıldırcınlara sadece 2 kere mi yem vermiştim acaba? İşte onun için. Şimdi arkadaşlar ben bunları doğrayayım. Sonra videoya başlayalım isterseniz. Bakın unutmayın. Bunları kesinlikle atmayın. Çiçek olabilir, bitki, yani bitkilerin dibine de koyabilirsiniz bunları. Çok faydalı çünkü. Tek bıldırcın yumurtası değil, tüm yumurtalar. Şimdi ben bunları doğrayayım. Videomuza geçelim. Arkadaşlar geldik. Şimdi gördüğünüz yumurta vardı ya, içine ben toz biber attım. Toz biberin amacını şimdi birazdan söyleyeceğim. Önce şu ördeklerimize şöyle bir bakalım. Gördünüz, tamam. Toz biberin amacı arkadaşlar acı olduğu için, bir maşallah lütfen. Acı olduğu için sindirim sistemini düzenleyecek. Hayvanın yumurtlamasını daha kolay bir hale getirecek. Bunu unutmayın. Yumurtlayan hayvanınız varsa, eğer yumurtlamıyorsa size tavsiyem toz biber verin. Çok fazla da vermeyin, hayvanı öldürmeyin. Şimdi ben fazla bir şey vermedim. Biraz aç olabilirler. İnşallah açlardır. Aha, yumurta gördüm ha. Arkadaşlar. Bakın. Öteye bakayım. Evet.
Şöyle şimdi gördünüz. Maşallah bayağı büyümüş abi yumurta. Arkadaşlar bunu şuraya şöyle kum yığacağım. Bir tane daha olması lazım. Kadife daha doğurmadın mı kızım? Kadife. Tanışmaya bekleniyorsun. Lütfen gel. Boşaltayım, bakın bomboştu zaten. Şşt, şşt, şşt. Allah kirletmeyin lan. Gel Kadifeciğim gel. Arkadaşlar çok sakin bir hayvan. Bakayım. Daha altında. Daha içinde yumurta. Ve size şöyle kalacak. Hiç rahat bir şekilde göremiyorsunuz değil mi siz? Neyse. Şimdi ben şuna birazcık koyacağım. Kapısını kapatayım. Önce deneme amaçlı. Şöyle koyacağım azıcık. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın koydum. Evet, şimdi deneyeceğiz. Kaldıralım tripodumuzda. Çekelim bakalım. Gel, gel. Ne oldu? Hayır, atlama aşağı sakın, sizi döverim bak. Şşt, dur. Enerji patlaması yaşıyorlar resmen ya. Hadi neden yemediniz? Gelin. O artistlik yapıyor. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın tüy değişimdeler. Bunlar burada bunu yiyeceklermiş zaten. Size faydalarından bahsedeyim biraz. Hem de gelin ördeklerimize verelim. Gel gel gel. Arkadaşlar yumurta özellikle ben tüy değişimlerinde hayvan yeni yumurtaya başladığında Allah Allah uçtu. Madem uçtu. Çekebildim mi acaba? Şimdi şöyle burası bizim taşçığımız. Buradan çıkıyorlar, bakalım yiyecekler mi? Maşallah maşallah, götür. Yumurtayı çok seviyorlar ha. Ördekler yumurtayı çok seviyor. Tüy değişimlerinde tüm hayvanlara vermeyi tavsiye ediyorum. Tüy parlaklığını, tüy sağlamlığını fazlalaştırır. Özellikle de bıldırcın yumurtası. Diğer yumurtaları denemediğim için bilmiyorum. O yüzden kesin cevap hiçbir şey söylemek istemiyorum. Bu adamlar yediler. Şimdi şuradan şeye de vereceğiz. Bizim çirkine de vereceğiz. Çirkin çok ısırıyor ya, bizi çok ısırıyor bu çirkin. Bir şey söyleyin arkadaşlar. Şunu şöyle alayım. İnşallah önünüzü kapatmamışımdır. Hayır. Isırma. Artistlik yapma bana. Şşt, şşt, şşt. Tamam bak. Arkadaşlar bunu nasıl kullanıyorum biliyor musunuz? Bakın, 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 bakın. Hepsi yiyorlar şu an. Yiyorlar şu an. Bu yemi de gideyim diğer yemin içine katayım.
Yemi yerken onu da yesinler. Şimdi bu yemez çünkü daha bu yemi. Buna yeni yem koyarız. Şöyle. Çocuklar. Siz o yemliği bana verin bakayım bir. Geliyorum ben. Geliyorum. Dur. Hayır, bunu yemeyeceksiniz. Durun. Şimdi şöyle küçük parçalarından koymaya çalıştım. Bu yemi üstüne gezdireceğim. Biraz karıştı. Heh. Tamam, şimdi bu yemi yerken bunu da yiyecekler. Bir nevi kandırıklı. Kandırıkçılık. Bakın. Görüyorsunuz. Yiyorlar. Onlara bu güzel. Yeterli. Şimdi şununkini de hazırlayalım. Ufak yerlerinden vermeye dikkat edin. Şöyle tutayım. Bu yumurtayı sevmiyor ya. Bu fazla sevmez ama. Şunu da ördeklere versek yeterli. Belki biraz alıp bıldırcınların diğer tarafta kafeslere de koyacağım. Mesela şöyle. Tamamdır. Gel. Gel. Yumurtayı seven hayvanlar. Hayvan demeyelim. Evlatlarım onlar benim. Ben diyeyim ama siz demeyin. Tamam, şaka şaka. Çok konuşuyorum biliyorum. Şimdi arkadaşlar beni görmüyorsunuz. Ben şimdi farklı işler peşindeyim çünkü. Keşke öyle bir şey yapmasaydım. Ama yapacağım. İnşallah benim sesimi duyuyorsunuzdur. Oğlum konuşma bir. Şimdi şunun üstüne birazcık yem koyacağım. Gördünüz. Görüyorsunuz. Yem koydum. Şunu şuraya boşaltacağım. Şunu iyice bir sıyırayım. Çünkü boşa vermeyin, günah. O da bir sonuçta nimet. Bakın bana yumurta vermiş. Kadifenin de hala içinde bir yumurta daha var. Buraya koymamın sebebi bir yemliğe sığmıyorlar tam. Şimdi onun üstüne de yem koyunca likir likir yerler onda. Evet, görüyorsunuz değil mi yediklerini?
Şunu ördeklere vereceğim bundan. Şimdi arkadaşlar yemimizi alıyoruz. Biraz bunun üstüne. Bak şimdi bak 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 bak. Bak nasıl yiyorlar bak. Şimdi biraz daha şunun üstüne. Heh. Yemle beraber verin. Toz biber de vereceğiz. Şimdi onları fazla yemek vermeyin zaten. Hemen eksik kaldı zaten sen eşek arısı. Gel oğlum gel. Senin de yemeğini verelim gel. Ya, tripodu iyi ki almışım. Çok kolaymış. Kolaylık sağladı bana. Oğlum elimi yemesen keşke de. Ama dur ama dur. İnşallah ben profili kapatmıyorumdur. Böyle koyalım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Kadifenin yumurtlamasını bekleyeceğim. Kadife yumurtlayınca akşam bu erkeğin yanına atacağım. Ki çiftleşme olsun. Yumurta olması için. Sonra kadifeyi geri alacağım o tarafa. Çünkü bu erkek maşallah var. İsterseniz attığımda bıldırcın çiftleşmesi adlı bir video çekebilirim. Kısacık bir video. Doğurmasını zaten önceden izlemiştiniz. Yumurtlamasını. Arkadaşlar bu kara ördeklerden bir kurtulamadık. Yani artık gıcıma gidiyor ya. Bir hayvan nasıl bir insanın gıcına gider? Ya şöyle gıcık aslında. Çok tatlı hayvanlar ama yaşadığım olaylar karşısında gıcıma gidiyorlar. Ama çok seviyorum onları. Benim Asil'in de maşallah 4 tane herhalde kıvırcık tüyü var kuyruğunda. Neyse rengi beyazlar inşallah onda bayağı. Bu yumurta benim. Kadife'nin bana hediyesi. İçine koyacağım bunu şimdilik. Kadife. Oraya giriyor Kadife de bak. Kadife. Bunu buraya koyayım. Gördünüz o yumurta orada. Bu birazdan tablalara gel böyle. Gezdirirler onu. Onu verdik. Evet arkadaşlar bu kadardı. Yumurta verdik. Faydalarını saydık. Bir daha tekrarlıyorum. Tüy değişiminde olan hayvanlara özellikle verin veya yeni yumurtlayacak hayvanlara ki protein ihtiyaçlarını karşılasınlar. Protein demek sağlıklı tüy yapısı, parlak tüy yapısı ve dinamik hayvan demek. Arada ben bunlara ekmek veriyorum. Karbonhidrat babında. Ne derler ona? Küncü, kara çörek otu, soğukluk otu var mesela bizim burada. Şurada varsa gösterivereyim hemen size. Kısa bir şekilde. Hatta sanki önceki videolarda göstermiştim sizlere. Bakalım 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 soğukluk otu. Heh, buldum.
Buna biz soğukluk otu diyoruz. Kimisi pirpirim der. Herhalde. Soğukluk otu bu. Bunu biz yiyoruz. Hayvanlara da tavsiye ediyoruz. Hayvanlara da veriyoruz. Sizlere de tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Çok sağlıklı bir ot. Ispanak yerine biz mesela içli çörek yapıyoruz. Siz gözleme diyorsunuz herhalde, yani yöreden yöre değişir. Biz bunu kullanıyoruz. Ispanak yemiyoruz. Ispanak faydalı ama bu daha faydalı. Yani kişi zevkine bağlı bu. Bakın. Deneyelim mi bir tane? Al oğlum. O zaten dünden şey. Al kızım al. Al. Jumbolar nerede o jumbolar? Gel. Bak yedi, bak gördünüz mü? Aldı. Onu yedi. Beni rezil edecekler şu an. Bak aldı onu. Halletti orada. Tamam. Bu kadar. Toz biber aynı şekilde üreme sistemlerini güçlendirir. Üreme demekten kastım yumurta verimini arttırır toz biber. Açar çünkü o rahim yollarını falan. Yumurta verimi daha güzel olur. Sakın bunu vicdansızlık olarak algılamayın lütfen. Kime sorsanız aynı şeyi yapıyordur bence. Mutlu olmanız dileğiyle arkadaşlar. İnşallah yararlı olmuşumdur. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.